Zorluğu 11. bölüm final. Ha. Sabah oldu ya. Ben de şu çocuklara bir bakayım. Arkadaşlar, bu küçük kız. Ay, utanç utanç. Büyümüş gibi. Büyüdü. Büyüdü. Yani kız. Yani küçük bunun kız kardeşi büyüdü. Abla günaydın. Günaydın sana da canım benim. Günaydın abla. Günaydın. Uf. Nerede ya? Üzerime ne giysem? Bunu giyeceğim. Kardeşini uyandır. Tamam. Günaydın hepinize. Günaydın. Aa, sen bizi dinliyor musun? Evet. Seni gibisin. Abla, biz yemek yiyeceğiz. Hadi gelin. Yemek yiyeyim anne, bir dakika. Annem benim. Gidelim. Ben hazırlarım ablacığım. Oho, birbirine girmiş be. Ay, abla koyacağım ne ya? Hepimiz. İkimizin abla. Sade su. Çay koyayım. Ay, çay doldu. Heh. Şimdi iyi çok kötü.
Dur ben. Hayatım kalk. İşe geç kalacaksın. Tamam hayatım. Şunu giyeyim. Günaydın çocuklar. Ay günaydın işte. Günaydın. Günaydın babacığım. Günaydın oğlum. İyi yattın mı bari? Baba iyi yattım. Tamam. Tamam ben işe gidiyorum çantam. Ay, tamam ben gidiyorum. Hepsini yapacağım. Ya hayır. Hangisiydi? Arkadaşlar. Bu kızın sevgilisi vardı. Neredeydi ya? Sevgilisi bu olacak. Yatma ve uyan. Ding dong, ding dong, ding dong. Kapıyı aç açık. Aşkım günaydın. Günaydın sana da. Çıkıyor muyuz? Çıkıyor muyuz? Yani çıkıyoruz mu? Dur ablamına bir sorayım. Abla. Efendim. Şey geldi. Mert geldi. Şey dışarı çıkacak mıyız diye. Abla gideyim ya. Ne olur ya. Tamam. Gitti. İnşallah ablayım. Abla. Hadi gidelim. Ablam izin verdi. Gidelim. Anne. No, never. Anne. Ne? Anne. Ne? Ben de canım çok sıkıyor. Oynamak istiyorum. Parka gitmek istiyorum. Hayır, babanın izni almadık çıkıyoruz diye. Ama teyzem gitti ya.
Teyzenle bir olma oğlum. Teyzenle bir olma oğlum. Aa. O zaman arkadaşımı çağırayım. Tamam çağır. Oturuyorum ben. Oley. Arkadaşı bu olacak. Kankam benim. Aha, ikimiz de aynı giymişiz. Evet. Çak çak çak. Saçları ne kadar da güzelmiş, kıvıcık kıvıcık. Anneme benzemişim ben. Öyle mi? Ben de babama benzemişim. He. Sen çok da çirkinsin. Ha ha ha. Babam gelseydi bak sana bir şey göstereceğim. Ne ne? Bak annemin yüzüğü babam almış ona. Oh, elmas gibi parlıyor. Evet. Annem okulu bitirmeden önce biz evlenmiş. Öyle mi? Evet öyle. Teyzem de var, benimle yaşıyor. Bizimle yaşıyor. He, anladım. Ama kaç yıllar geçti, ben büyüdüm. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı da unutmayın.